Ya ananı
Sağ klik açma.
Nereden çıktın lan sen?
Çıkmadım abi, iniyorum.
İş kafada bitiyor.
Aptal lan.
Spike A'da düştü.
Spike burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
74.
Spike A'da A'da A'da.
Bak. A'da A.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Enseledim.
Tek tabanca.
Helal.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Görüş sağlıyorum.
Ona abi ne kadar güzel.
Geliyor. Kaçın bence. Düşman yerde.
İçeride kalmadan ne şey. Gel çık çık oradan. Ha. Killjoy'un setupları var orada, zor gidiyor.
Hoş abi gelsene.
Oo. Adamlar B'ye dönmüşler.
Siz kurun, benim ultim var zaten. O şey uca kur.
115 Killjoy.
Benim de ultim var.
Bariyer kuruldu. B'de düşman görüldü.
Killjoy low.
Bir düşman kaldı.
3.
Reyna pencerede.
Ne görecekler ki?
Ha siktir, anasını siktiğim uzuna dolaşmış. Önün.